Herkese selam millet, kanalıma videoma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte yepyeni bir Farming Simulator iki bin on sekiz bölümüyle karşınızdayım. Arkadaşlar bölüm on dört ile birlikteyiz. Ee, bu bölüm bir önceki bölüm demiştim yani iki tane biçer döver alacağım bu miktar parayla falan. bir buçuk milyon para yapmıştık zaten. Ben biraz harcama falan yaptım. Ekim cihazını falan doldurdum. O yüzden yeniden yün falan sattım. Ben şu anda görebilirsiniz. Ayrıca yine yün dolmuş. Bunu da yollayacağım abi satmaya. yedi bin dolardan güzel bir talep. Yalnız şöyle bir sıkıntı var abi. E, sattıktan sonra haliyle çok çabuk yediler şeyleri. Yeşil ot balyalarını. Gördüğünüz gibi sıfır abi. Üretim falan her şey durdu. dört yüz altı tane koyun var. Her şey sıfır, elde sıfır şu anda. Domuzların balyaları da bitmek üzere. Onlar da bitsin abi. Gübreyi de tüketeyim oradan. Komple domuzu da satacağım. Onu da bir video halinde yapmayı düşünüyorum ama belki de belli olmaz. Normal bir video içerisinde satım yapabilirim. Ama belki de bir video içerisinde ne kadar kar ettik, ne kadar kazanç sağladım falan diye. O yüzden ayrı bir video çıkarabilirim onun için. Her neyse abi, burada da yüz tane, yüz üç tane ineğimiz olmuş. Haliyle bunun da üretimi durdu abi. Bunun da satışını yaptıktan sonra bunda yeşil ot balyaları falan bitti. Ee, şimdi ekimi falan daha yeni yapıyorum. Ekimi yetiştiremedim abi. Zaten dört gün oldu neredeyse. Kanala video gelmiyor. Ben yeniden unuttum kanalı. Bir nevi denebilir. Ee, şimdi ay çekirdeği ekiyorum arkadaşlar. Ayçiçeği ekiyorum yani. Onun hasadını yapacağım. Artık değişik şeylerin girmeye, girmenin şeyi zamanı falan geldi. Yavaş yavaş abi artık o işlere gireceğim. Gübrelerimi falan bayağı bütün tarlaları gübrelerim şimdi son olarak ekiyorum. Bunu da ayrıdan bir hasat videosu olarak çekeceğim. Onu hızlandırmış videoda. Ama başka bir bölümde olacak. Bu on beşinci bölüm falan olacak o zamanki çekeceğim video. Şimdi abi bir önceki bölüm demiştik biçerdöver alacağız. Şimdi, şimdiki bu bölümde de biçerdöverleri alacağız abi. İki tanesi, iki canavarı alacağız. Bakalım ne kadar bana zarar uğratacak. Zarara demeyeceğim de yani bir nevi zaten karım olacak. Ama zamanla benim tarla alıp makine ve yeni cihazlar alıp yani onların ayarını getirmem gerekiyor. Çünkü şimdi iki tane biçerdöver bilmiyorum fazla gelebilir mi bu tarlaya göre ve bu ekipman ve cihaza göre bilmiyorum abi ama genişleteceğim yavaş yavaş. Şu tarlayı da almayı düşünüyorum. Gördüğünüz gibi iki yüz elli bin dolarmış. Bunu da alır mıyım? Şu anlık bilmiyorum ama almam gerekiyor abi. Genişletmem lazım dediğim gibi, yeniden söylüyorum. Neyse şimdi e, gece olduğundan dolayı biraz <laughs> fazla ses çıkaramıyorum, o yüzden kusura bakmayın. Şimdi e, bu bıçağı satacağım. Haliyle abi çok emeğe geçti bu emektarın, Yadigar'ın. Bunu satacağız. İki tane dev gibi biçer döveri alacağız abi. Yavaştan geçelim o işlere. Fazla uzatmayalım videoyu.
Şimdi kanka sana elveda. Tamamdır. bir milyon yedi yüz kırk dört bin dolarım oldu. Aga be. <laughs> Şimdi abi bunu da satalım. Evet. O büyük an. <laughs> üç yüz seksen beş bin dolar. Hadi bakalım. Evet. Çok güzel. dokuz yüz doksan bin dolar kaldı. İki kesiciyi de alacağım. Her birinden ikişer tane alacağım zaten abi. Bu da böyle. Bir de bundan mısır ve ayçiçeği kesicisi. Tamamdır. Aga be. <laughs> Bir saniye. Heh. Şöyle bir ekran görüntüsü almamız yok mu? Çok güzel. Tamamdır. Bunu artık bugün içerisinde mi yayınlarım bilmiyorum. Videoda gün içerisinde ikişer tane video halinde mi gelir hiçbir bilgim yok. Şu anlık bir karar vermeyeceğim. Direkt ben abi bunları yerine yerleştireyim. Fazla uzatmak istemiyorum videoyu. Şunu öne bir takalım. Bir dakika, bunu arkaya takacağım sanırsam diyeceğim de abi yerim yok benim. O yüzden ilk önce bunu öne takacağız. Şöyle. Aga geçer mi buradan? <laughs> Ha buyur. Bir de buradan yak. <laughs> Heh, tamam. Biraz çarpacağız gibime geliyor da neyse. Tamam, çarpmadık. Bağla abi bunu da. Getirelim çiftliğe, bırakalım bunları. Yalnız bu buradan çıkmayacak aga. Aga be. <laughs> Bir dakika şimdi. Kanka bunu çıkar. Bunu da çıkar. Ee, bu mısır kesicisini bağlayacağım. Onun alan yani genişliği falan daha az olduğu için şimdilik. Buğday kesicisini arkaya bağlayacağım abi. Hemen hızlı bir şekilde. Hop. Tamamdır. Çok güzel. Sesini falan fazla açmadım videonun. Bilmiyorum gelir mi size ama gereği yok abi. Normal zaten. Bu oyunda dediğim gibi ses fazla önemli olmadığı için ben fazla ihtiyaç duymuyorum. Aga be. Ne biçimler ne hasatlar yapacağız. Yalnız şu anlık abi şaşırdım bir fiyatta miktarım karım kaldı. sekiz yüz yirmi üç bin dolarım daha kaldı. Bunda ne yapacağım bilmiyorum ama tarla alacağım ilk başta. O tarlayı almakla başlayabilirim. Ee, yeni ekipmanlar alabilirim. Baktım para daha var abi. Belki yeni traktör falan alırım. Ama şu anlık tıra da ihtiyacım var. Ayrıca çünkü tıra lazım abi. Gelişim sürecindeyiz zaten. Yavaş yavaş gelişmemiz de gerekiyor. Bilmiyorum, belki tır alırım, belki ekipman falan alırım ama şu anlık ekipman daha çok lazım gibime geliyor. Aga bir dakika. Bunları yalnız ben buraya bırakmayacağım.
Burada bana bunlar sıkıntı çıkarırlar. Şunu bırak abi şöyle. Tamam aga, sen kal burada. Umarım fazla canınızı sıkmaz video. Bir nevi ben de heyecanlandım şu an. Umarım siz de heyecanı yaşamışsınızdır. Bir de arkadaşlar biraz geçti zaman ama videoya like atmayı, kanala da abone olmayı unutmayınız. kırk üç abone olduk şu anda. Hedefim kırk beş abone. Tabii ki de bu hedef sürekli devam edecek. Aga biçer döverleri ben şurada bırakacağım. Ellemeyeceğim. Buradan alacağım artık. Sırayla gideceğim. Her neyse sen kanka. Sen bir şöyle şuraya gel. O sırada onun ekimini yaparım. Bu da buraya gitsin abi. Çünkü sürmem gerekecek orayı. Geçelim abi şuna da. Arkadaşlar şu anlık yedi dakika oldu video. Ben videoyu biraz durdurayım. Çiftliğe getireyim. O sırada son olarak da videosunun yani görüntü, görüntülenmesini veririm. O sırada da videoyu bitiririz. Ben hemen bunları getireyim çiftliğe. Yeniden görüşmek üzere. Evet arkadaşlar, şu anlık geri döndüm. Yerli yerine falan yerleştirmeye de, yani şu anlık çalıştım. Şu anlık düzen bu ama ileriki zamanlarda tabii ki de bu değişecek. Belki bu biçer döverlerden bir tanesini başka bir yere taşıyabilirim. Tarlaları büyüteceğim için. Birisi başka bir yerde, birisi bu şekilde burada kalacak büyük ihtimal. Çünkü sürekli oraya buraya getir götür halleri falan zor olacak. Bir miktarını orada bırakacağım. Belki ekipman ve traktör halinde de aynı şekilde onu da aynı şekilde uygulayabilirim. Yani getir götür işi zor olur abi ama onun için de tabii ki de para lazım sürekli. Yine ekipman almak için ama bunlarla şimdilik yani inanıyorum abi çok daha fazla para kazanacağım. Yani o açıdan bana bayağı bir olanak sağlayacaklar. Neyse arkadaşlar, umarım güzel bir video olmuştur. Umarım canınız sıkılmaz. Şu anlık da görevim gelmiş abi, bakalım. Ne istiyor benden? Kanola istiyor. Yalnız benim kanolam fazla yok. Bir sanırsam bin ton falan vardı. bir ton. bin ton ne ya? Bakıyorum abi, aynen. bir ton dört yüz altmış dokuz kilo. Yok aga, tamam, gerek yok. Her neyse arkadaşlar, umarım videoyu beğenmişsinizdir. Videoya like atmayı, kanalda abone ol- olmayı unutmayınız. Bir sonraki Farming Simulator bölümünde görüşmek üzere. Bay bay.